Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Umarım iyisinizdir. Buradan tüm çalışan büyüklerimin işçi bayramını kutladım. Evet, bugün yine PUBG'de farklı bir harita oynuyoruz. Normalde keskin nişancı çekecektim ama açık değil. Kafam eserse belki bundan sonra kütüphane çekerim. Açık mı? Açıkçası çekerim. Açıksa. Çekerim. Çekerim ya. Ya da Livik hareket haritası çekelim. İzlenmeler çok iyi arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Bak kesin nişancı şey bulduk. Mükemmel mükemmel. Bak yürü yürü yürü. Bak şimdi. Her zaman şimdi götünü koruyacaksın. Her zaman. Dur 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 hacım bekle, sen şunu al. Sen ver onu. Ver onu ver ama ver onu ver. Şunu sen şey yap. Heh, yenile. Şunu bomba al, bomba al bombayı. Al bombayı. Şimdi. Şunu al. Arkadaşlar böyle abone olmayı unutmayın. O tatlı parmacıklarınızla abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü algoritmayı değiştiriyor. Yani daha ön plana atıyor sizler için. Şimdi bak. Tam burada bombalar falan filan patlıyor. Ama ben daha adam görmedim. Daha dürbünümüz bile yok. Ama sen kısa değilsin. Çık şuraya, kısa değil. Oo, insanlar var. İnsanlar. Bir kişi buldum. Bir kişi buldum, o da güzel. Parlak gözlük. Benim gözlüğüm bana yeter. Tamam, buna şey almışız. Abi sıkma. Aa, onu oradan almam lazım. O kutunu oradan çekmem lazım. Bak bak. Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Gelme. Seni vurmayacağım. Kankan gelsin seni kaldırsın.
Neredesiniz? 10 kişi üstüme. Abi yapma. Adam bir sıktı, bir sıktı, tam sıktı. Ha, vuramadım. Öyle artık daha. Can bas, can bas, can bas. Yakaladım seni, suçlusun. Suçlusun sen artık. Al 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 şunu, şunu al şunu. İç iç iç. İç. İki apat. Bir kendine gel ya. Bir kendine gel, sen buradayız. Dur dur dur, bekle bekle, bak. Bak bak bak, bekle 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 bekle. Tamam gel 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 gel. Ananı satayım. Ananı satayım. Abi ben yokum burada abi. Gelme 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 gelme. Bak öldürdün öldürdün. Oğlum acilen biraz. Sis bombam da yok. Sis bombam da yok. Ya vurma. Vurma vurma vurma. Oğlum acilen. Bir kişi kaldı, bir kişi kaldı bunlardan. Bunlardan bir kişi kaldı. Neredesin? Aa geliyor geliyor, karşıdan geliyor. Dur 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 bekle dur. Ana. Can bas, can bas. Patla patla, kaldır patla. Gerizekalı. Ne yapıyorsun sen?
Hayır, o kuşlar ne? O kuş. Ha şunlar, şundan ver, şundan. Bir 30. Aa, at şunu, at şunu, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Al hepsini, tamam, güzel, güzel. Oğlum ötekisi nerede? 1, 2. Ben bir tane daha vurdum. Bak birileri geliyor. Neredesin? Neredesin? Göster kendini. Ben niye görmüyorum seni? Aa, orada. Şimdi senin kankaların var değil mi? Şimdi bir dakika. Bir dakika, mermim bitti ya. Bir dakika, ben bir koşayım şuraya bakayım. Onda tamam. Şunu at, şunu at. Şunu al. Şunu da at. Sen şimdi uçak geliyor, tamam mı? Bakın elemi uçağa gireceğim. Uçak. Tamam. Arabam var. Atacağım mı? Attı attı. Nereye attı? Nereye attı? Nereye attı? Bakmam, görmem lazım. Dur dur. Taş. Oğlum bak. O ne lan? İnsan mı o? Bekle. Ama olmaz. Burada da olmaz. Halledeceğiz, halledeceğiz. Abi sis bombam yok. Halledeceğim, halledeceğim.
4x tamam, 4x aldık, güzel. Bekle. Şunu 4x tak. Şu 3x at. Dur. Şunu at. Şu enerji şişeni al. Vallahi bir sis bombası bulmak için girdik. Yok. M3 yok ama şey alayım. Başlığı alayım. Evet, bu drop'tan bir şey çıkmadı. Şimdi bu ustam kime sıkıyor? Bir. Aa, yanına aa. Geleceğim, geleceğim. Ben abi ben öleceğim kesin. Ben bir cam basayım önce. Ya orada gördüm. Bu nereden şey etti? Şuradaki. Ha, gördüm. Gelsene. Ustam bak bir.
Aa. Bomba da yok. Yok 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 yok. Ben almayayım. Ben almayayım. Güzel mi? Güzeldi. İyiydi. Dans edelim. Evet. Güzeldi, iyiydi, hoştu. Biraz biraz değil, bayağı bir stresliydi. Bayağı bir stresliydi. Adamlar wallhack açıyor. Evet. Arkadaşlar, daha fazla bu tarzda eğlence videolarının gelmesini istiyorsanız o tatlı parmacıklarınızı abone tuşuna basmayı ve zili tümü yapmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi de unutmayın. Ve yorum yapmayı asla unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere bir dahaki videoya kadar.